Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çektiğin görevi yap challenge yapacağız. Arkadaşlar şimdi ben bakmadan kartları çekeceğim. Çıkan görevi yapacağız. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi kutumuzun içinden kartlarımızı alacağız. Arkadaşlar katlanmış şekilde görünmüyor. Bir tane alıyorum. Umarım kolay bir şey gelir. Ve Rabona ile şişe vur. Biraz zorlayıcı bir hareket. Arkadaşlar. 5 deneme hakkımız olacak arkadaşlar. Bakalım kaç tane yapabileceğim. Kaç tanesinde yani yapabileceğim. 1'de 0 arkadaşlar. Kötü. Biraz zor. 2'de 0. Arkadaşlar şöyle biraz daha yakınlaştırayım. 3'te 0. Yes be! Şimdi 1'de 2 gidiyoruz. Şimdi ikinci hareketim. Şöyle altlardan. Ne? Arkadaşlar yine şişeli bir görev geldi. Gözü kapalı şişe vur. Arkadaşlar hemen göz bandımı alıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi gözüm kapalı. Vurmayı deneyeceğim. Hadi bismillah. İlk atış. Vurdun mu?
Evet.
<laughs> Yemin ederim. Arkadaşlar şimdi 2'de 2 gidiyoruz. Tekte vurdum. Gözü kapalıyı. Şimdi arkadaşlar umarım güzel bir tane gelir. Bu yorucu şeylerden sonra. Bunu sizin için çekiyorum. Gözü kapalı gole. Allah Allah. Gözümü açamayacağım ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gözü kapalı gole. Arkadaşlar şimdi vuruyorum. Gözü kapalı. Artık gözü kapalıdan ne var bilmiyorum. İlk atış. Hadi bismillah. Gol mü?
O değil.
Topu alıyorum. Geliyor. Bu çok zorlayacak. Öyle düşünüyorum. İkinci atış. Şöyle.
Yes be! İşte bu. Arkadaşlar şu an inanılmaz mutluyum. 3 tanesini yaptım ve gözü kapalı olanları çoğunlukla yaptım. En fazla 2 atış uğraştım. Şimdi alttakini seçeceğim. Her zaman uğurludur. Topukla gol at. Yine bir gol atma şeyi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu sizin için. Arkadaşlar son kutuyu merak ediyorum. Çünkü kartları ben hazırlamadım. Bakalım ne çıkacak. 20 sektir. Aa, çok basit. Arkadaşlar rahatlıkla yapacağımı düşünüyorum. Evde futbol videomda da nasıl yaptığımı gördünüz. Şimdi 20 bir deneyelim. 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi deniyorum. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 23. 3 tane de fazladan geçtim. Daha fazla yapabilirdim ama bıraktım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar bakın görüyor.